Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bilgisayardan WhatsApp nasıl kurulur onu göstereceğim. Dur, siteye girmek için ilk başta kamerayı açmam lazım. Dur. Heh.
Sen çok iyi bir insansın Kamil.
Ha, açtım. Açtım bak. Şurada çarpı işaretine tıkladık, tamam mı? Bu arada bu dayımın bilgisayarı, dayımlara geldim ben. Ha dur. Nerede? Şuradan web tarayıcısına giriyoruz. Google Chrome'a yani.
İyi, iyi, iyi. Çok şükür. Korkuttu bizi biraz cimcik.
Bu arada
Evet, girdik.
Önce siz söyleyin.
Şimdi buraya WhatsApp web yazıyoruz.
Bu sefer
söyle artık.
Tamam. Ee, şey, Ayşe'nin gözleri diyecektim ya.
WhatsApp
Yani yapılacak bir şey var mıdır sizce?
Web.
Ben bilmiyorum ama.
Evet. WhatsApp web yazıyoruz.
Ben de aynı şeyi söyleyecektim biliyor musun? Yani aklımdan geçiyor.
Yazdık. Burada WhatsApp web çıktı.
Yani teknoloji çok ilerledi. Siz daha önce bir doktora falan göstermediniz mi?
Evet.
Ya bilmiyorum ki.
WhatsApp web çıktı. Tıklıyoruz.
Yani aa, hatırlamıyorum.
Evet.
Benim aklıma şöyle bir şey geldi.
Evet, şimdi evet, şimdi bağlı cihazlar.
Arkadaşlarım kanalıyla belki uzman bir doktor falan bulabilirsek eğer.
Evet, şimdi buradan WhatsApp'a giriyoruz. üç noktaya tıklıyoruz. Buradan buradan bağlı cihazlar.
Yapacaksa yapalım bir an önce.
Tabii aramak lazım doktoru ama.
E, cihaz bağla.
Telefonun numarası bir numarası. Sağlık ocağındaki de cebimde.
E, dur, Q R kod daha yüklenmedi.
Aslında hiç olmadan arasak da güzel olur. Ee,
E, yüklendi. Giriş yapılıyor.
nasıl yapalım? Gitsek aslında.
Tamam. Gidelim o zaman.
Şimdi.
Evet.
Olur. Tamam gidelim.
Evet, giriş yapıldı.
Şimdi değil.
Dur hatta göstereyim. Dur hatta göstereyim. He bak. He bak açıldı. Bir de buradan, bir de buradan WhatsApp'ın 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 masaüstü şeyini indirebiliyoruz masaüstü için, bilgisayar için uygulamasını. Bak. Ama ben zaten indirmiştim, şimdi ise onun kurulumunu göstereceğim. Çıkıyorum ve çıkıyorum. Evet. Onu yüklediğimiz zaman şuradaki menüde olmuyor. Şurada şur ya ya imleci şuradaki Windows işaretine getirip tıklaman lazım. Ya da şuradaki tuşa basman lazım. İkisini de basman, istersen ikisini de bas, ikisini de basarsan, ikisinden birine basarsan böyle menü açılıyor. WhatsApp burada işte. Buradakinin kurulumu da aynı. Dur, buraya ilk başta buraya ilk başta başlayın demek lazım. Başladık. Q R Q, burada Q R kod daha erken yükleniyor. Bir de daha uzaktan okutabiliyoruz.
Bayram abi. Bayram abi. Bayram abi.
Bu, buradan da kuruldu şimdi.
Bayram abi.
Bir dakika. Evet evet burada burada ChatGPT'nin hesapları gözüktü. Bu bunlar gerçek, bu telefon numaraları gerçek bir ait değil bu arada. Yani yani ChatGPT ve ChatGPT ve Microsoft Copilot'ın kendi WhatsApp hesabı. Yani bunlara alman sıkıntı yok. Gizli bilgi falan değil. Evet, ilk başta anneme giriyoruz. Annem. Evet. Anneme son at, at et atmıştım.
Koparamadım. Koparsam
Evet, ben varım burada. Evet arkadaşlar, video böyleydi. Umarım sevmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye. Pew.